Evet, saygıdeğer İzmir Dikilili kanalı aboneleri, izleyicileri. Ee, şu an Sırp'a girmek istiyor, girmek için beklemekteyiz. Şu an trafik burada çok ama yavaş yavaş ilerliyor. Biz de yavaş yavaş ilerliyoruz. İlerleyeceğiz. Evet, arabaya binelim, biz de ilerleyelim yavaş yavaş. Sırbistan'a girerken trafik böyle. Ee, herhalde bir saat içinde çıkarız tahminimce. İzmir Dikilili kanalını izlemeye devam edin. Azem abiyle geziyoruz. İbrahim yengemizle geziyoruz. Devam. Bırakmayın bizi.
Yola devam.
Yola devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygıdeğer İzmir Dikilili kanalı izleyicileri. Şu an Bulgaristan'dan Bulgaristan'a girmeye çalışan gurbetçiler var. Ve e, trafik epeyce var. E, bakalım ne olacak? İnsanlar beklemede şu an. Bulgaristan kalabalık şu an. İzmir Dikilili kanalını izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Selam ve saygılarımla Azam abime. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, selamlar İzmir Dikilili izleyicileri. E, şu an Bul- Sırbistan'dan Bulgaristan'a girmeye çalışıyor gurbetçiler. Ve yeterince şey var, kuyruk var. Ama e, trafik ilerliyor. E, o yüzden e, sorun yok. Yavaş yavaş gidiyor insanlar. Bu videoyu sizin için çektim. İzmir Dikilili kanalına abone olun. Videolarını beğenin. Azam abiyle gezmek güzel oluyor. Selam ve saygılarımla hepinize. Hoşçakalın arkadaşlar.